İbn Ataillah el-İskenderi. Kim o? Hikem-i Ataiye duydunuz mu? Hep anlatıyorum size. Hikem-i Ataiye. Ne demek Hikem-i Ataiye? İbn Ataillah Hazretlerinin yazdığı hikmetler. O hikmetlerin şerhi olarak dünya kadar kitap var. İbn Abbad'ın var. İmam Zerruk'un, İmam Ahmet Zerruk Hazretleri 37 tane mine şerh yazmış ona. Kimi 500 sayfa bir tanesi. Hikem az kalsın Kur'an olacaktı diyorlar ya. <laughs> Kâdel hikem yekûnü Kur'an. Yani Allah öyle bir ilham etmiş ki, hani peygamberin mucizesi, vahiy gelir, Evliyaullah'a da keramet olarak ne gelir? İlham gelir. Bu gelen ilhamlara hikmet denir. Bu hikmetler mesela Hikem-i Ataiye ders yapılacak kitap. Ramazan Buti rahmetullahi aleyh hikem dersleri yapardı mesela. Bir hikmet yani madde madde. Ama öyle bir şey ki yani akıl mantık duruyor. Mesela bir hikemden bir şey söyleyelim. Halid-i Bağdadi de onu naklediyor. Masiyetun evraset züllen ve inkisara hayrun min taatin evraset izzen ve istikbara. Bilmeyen sadakallahu lazım diyecek yani. Ne diyor burada? Bir günaha düştün. Eğer o günah senin boynunu büktüyse, seni Allah'ın karşısında mahcup hissettirdiyse, seni bütün insanlardan kendini alçak bilmene, herkes benden eftal, ben ne bozuk adamım şuuruna erdirdiyse, o günah sana teheccüd kıldım, bugün pazartesi sünnet hem de oruçluyum diye izzet, gurur ve kibir veren ibadetten hayırlıdır diyor. Nasıl bir söz? Nasıl bir söz? Ayet değil, hadis değil. Ama gel de önünde eğilme. Bunun gibi kaç tane madde var? Bak bu kelime kaç cilt kitap eder. Teheccüd kıldın, ertesi gün adamlara hava atıyorsun. Ulan sabah namazını bile kaçırmışsınız be. Ben gece 3'te kalkıyorum. Ne bozuk adamsınız falan. Hareketlere bak ha. Ondan sonra teheccüd kılmış, hareket çekiyor. Kibirlendi bu. Öbürü de sabah namazını kaçırdı diye ağlayıp duruyor. Üzülmüş yani. Ya Rabbi ne tembel adamım şimdi. Güneş doğdu, ben namazı kaçırdım Allah'ım diye. Kendini ne yapıyor? Bütün milletten hakir görüyor. Ha şurada şu kadar cemaat var. Kendini en hakir görüyor. Neden? Ya bunların hepsi sabahı kılmıştır. Ben sabahı bile bugün cemaati kaçırdım. Hatta namazı kaçırdım diye kendini alçak görüyor. Kasıtlı yapmamış tabii. O hal öbürünün teheccüd kılıp havalanmasından daha hayırlıdır diyor. Anladınız mı? Ya bu hadisi kutsi'de de var. Eninül müznibin ehabbu ileyye min zecelil müsebbihin. Yani Sübhanallah diyenlerin böyle havalı havalı, gururlu falan böyle zikir halkalarında, zikir seslerindense günahkarların inim inim inlemeleri bana daha sevgili geliyor. Çünkü neden? Alçaklığını ifade ediyor Allah'a karşı.